Ve alellezine yudîgûnehu, şayet kişi Ramazan'dan sonra da orucu tutmaya takati yetmiyor. Hasta olmuş ya da düşkün bir hastalık, yaşlılık, böyle bir durum var. Tutacak ama tutamıyor. Hastalık ya da sürekli kullandığı ilaçlar var ve gündüz kullanması gerekiyor diyelim, böyle bir durum. E, bu sefer yani imsakta kullansa, iftarda kullansa olmuyor diyelim. İlla iğneyi gündüz vurulması lazım, şu ilacı içmesi lazım gibi. Böyle ya da yemesi lazım gibi. Dolayısıyla bu tür durumlarda olduğu zaman bu artık oruç tutamayacak. Yani artık ömrünün sonuna kadar oruç tutma imkanı olmayacak. Yani böyle bir durum olursa diyor Rabbimiz, fidyetün da'amu miskin. Bu ihtiyaç sahibi olan fakir fukaraya bir fidye versin. O fitre miktarı var ya, bu sene yetmiş lira, evet yetmiş lira. Yani ne demek bu fidye, fitre? Yani kişi sabah akşam karnını doyurabilecek bir miktar. Yani bu kadar verecek. Femen tedavva hayran fehuve hayrun leh. Ama her kim bunun fazlasını, fidye miktarı yetmişti, yetmişin fazlasını verirse o onun için daha hayırlı olur.